Acaba burası neresi, hangi şehirdeyim? Nasıl geri eve döneceğim, kafamda deli sorular. Aslında bir portal bulsam buradan kaçabilirim. Ama portalı nerede bulacağım?
İşte sonunda kaçan suçluyu buldum.
Ne oluyor?
Emin olmak için postere bir tekrardan bakayım. Yürü gidiyoruz.
Lütfen beni bırakın, ben ne yaptım ki bunu yapamazsınız. Bakın polis bey, beni gerçekten hapise atmayacaksınız değil mi? Ben hiçbir şey gerçekten ki yapmadım.
Sus, tam 3 aydır seni arıyoruz. Gir şu hapise.
Beni şimdi niye hapise attılar ki, neyse hemen çıkarırlar.
Yürü, mahkemeye gidiyoruz.
Sanık tam 999 yıl hapis cezasına maruz bırakılmıştır.
Savcım ne yaptınız, ben vallaha hiçbir şey yapmadım, 999 yıl ne?
Sus yoksa tam 5 milyar yıl hapiste kalırsın.
Ama savcım.
Sus, hayda konuşuyor, götürün şunu çabuk.
Buradan bir şekilde kaçmam gerek ama nasıl? Evime de dönmem lazım, polislere de derdimi anlatamıyorum. Neyse çok yoruldum, yarın bir plan yaparım, şimdi biraz uyuyayım.